Herkese merhaba, ben Koray ve bugün sizlerle beraber FIFA Mobile 2020'de şampiyon Türkiye milli takımımızın kadrosunu kuracağız. Rusya karşısında bugün maçımız var ve bugün bu kadroyu kurduktan sonra bir de teke tek oynayacağız. Teke tekte de rakibi Rusya olarak düşünüyoruz. Bakalım Rusya-Türkiye maçının sonucu kaç kaç bitecek arkadaşlar. Bu arada yorumlarda Rusya Türkiye maçının sonucunu doğru tahmin edenlerden bir kişiye yine 10 milyon coins alıyorum. Onu da söyleyeyim ama 0-0 demeyin. 0-0 biterse almıyorum yani. Videomuza başlıyoruz arkadaşlar. Herkes muazzam olacak. Bayağı bir coins harcadık videodan önce. Gerçekten böyle videolara çekmem için, hani bak çekmeye devam etmem için, bak bu coinsleri almak için de bayağı para harcadım. Yani gerçekten hani bitmemesini istiyorsanız, ben de bitmesini istemiyorum. Eğer 3000 like gelirse bu videoya, bu videolar bitmeyecek. Bu tarz videolar gelmeye devam edecek. Süper güç olsun, bu tarz video olsun, gelmeye devam edecek. 3000 like gelirse devam edeceğiz yani. Ve yeniyseniz de kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü arkadaşlar bu çok önemli. Bu kanala her salı, perşembe, cumartesi, pazar video geliyor arkadaşlar. Ve ben olsam bildirimleri açardım, abone olup bu videoları kaçırmazdım arkadaşlar. Bildirimleri de açın, abone de olun yani. Videoyu %60'ı abone olmadan izliyormuş izleyenlerin. Abone ol kankam, aramıza katıl. Gerçekten inanılmaz videolar geliyor. Ben hiç düzeni bozmadan devam edeceğimi söz veriyorum. Sen de abone olursan sevinirim. Haydi o zaman arkadaşlar, ilk olarak kalecimizle başlayalım. Bayağıdır aradım ve 431 bin animasyonlu buldum arkadaşlar ve ben de animasyonlu almak istiyorum zaten. 431 bin coins'e Uğurcan Çakır'ı şu an kadromuza aldık ve hemen ana sayfamıza gelip kadromuzdan yükseltiyoruz. Bu arada Şenol Güneş Reis ya, Altay Bayındır'ı niye almıyorsun? Tamam abi, ilk 11 oynatmayabilirsin ama en azından aday kadroya bence alabilirdin. Gerçekten bence hak ediyor. Her neyse arkadaşlar, hemen Uğurcan Çakır'ı 97 rating yapıyoruz ve Uğurcan Çakır şu anda görmüş olduğunuz gibi 97 rating oldu kadroda ve hemen diğer transferlerimizle devam edelim. Sıradaki transferimiz Zeki Çelik olacak. EA Sports'un çok nadiren, bak bayağı bir nadiren Türkiye'den 100 genin üstünde çıkardığı oyuncular, hatta 90'ın üstünde bile Türk oyuncu zor çıkarıyor. Yani gerçekten çok nadir bulunur. O yüzden Zeki Çelik'i de 11 milyon coins yazdık, arattık. Ve Zeki Çelik'i de şimdi sizlerle beraber 9 milyonlarda Zeki Çelik var bu arada. Bakalım ne kadar var başka. 9 milyon 792 bin coins'e Türkiye'nin vazgeçilmez sağ beki. Tamam, Zeki Çelik olabilir abi. Gökhan Gönül de aday kadroya girebilirdi ama Zeki Çelik o ilk 11 başlaması normal. Mesela ben şeyi de anlamıyorum abi. Nazım Sangare Fenerbahçe'de oynamıyor. Zeki Çelik, Gökhan Gönül Fenerbahçe'de oynuyor. Nazım Sangare milli takıma çağrılıyor. Gökhan Gönül çağrılmıyor. Erol Bulut'la Şenol Güneş mi farklı düşünüyor? Takımlar mı farklı olduğu için öyle bilmiyorum ama gerçekten bana bu durum garip geliyor. Zeki Çelik'i de buraya koyduk arkadaşlar. Ve şimdi sırada stoperlerimiz var. Birinci stoperimiz tabii ki de Çağlar Söyüncü. Türkler vazgeçemiyor. Bütün Türkler tarafından çok sevilen bir isim o. O adamın adı da dediğim gibi Çağlar Söyüncü ve Çağlar Söyüncü'yü de tabii ki kadromuza koyup 93 tutmayacağız arkadaşlar. Tabii ki de Çağlar Söyüncü'yü de 97 reytinge basmadan geçmeyeceğiz. Hemen Çağlar Söyüncü'yü de çalıştır diyoruz. Ve Çağlar Söyüncü'yü de 97 yapana kadar gen basıyoruz şu an ve Çağlar Söyüncü de şu anda görmüş olduğunuz gibi 4 milyon 332 bin coins'e 97 rating olmuş bulunuyor ve gerçekten inanılmaz duruyor. Hemen bir kadroyu görün bu arada. Kadronun son hali şu anda bu şekilde. Sağ kanat bek, sağ stoper ve burada görmüş olduğunuz gibi Uğurcan Çakır ve şimdi hemen böyle bir düzen yapacağız.
Sıradaki oyuncumuz orta sahaya geçelim dedim ve Yusuf Yazıcı'nın 78'lik kartı gerçekten inanılmaz duruyor ve hemen Yusuf Yazıcı'yı da kadroya koyuyoruz. Ama kadroya kurmadan önce, bir kadroya koymadan önce hemen bir şey yapalım. Evet arkadaşlar, hemen Yusuf Yazıcı'yı da kadromuza koyuyoruz ve Yusuf Yazıcı'yı da kadroya koyduktan sonra çalıştır diyoruz. Çalıştır dedikten sonra Yusuf Yazıcı'yı da tabii ki yalnız bırakmıyoruz. 97 gene 7 milyon 200 bin coins'e 97 gene basıyoruz. Yusuf Yazıcı'da görmüş olduğunuz gibi 96 gene bastım. Yanlışlıkla ben ne yaptım? Bir dakika, 3 tane daha bas abi, tamam. Şu anda 97 gene de basabiliriz arkadaşlar. Yusuf Yazıcı'yı da 97 rating yaptık. Ve bakalım arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber şöyle gelelim ve bakalım. Sıradaki transferimiz de o zaman bir başka mevki olsun. O da Hakan Çalhanoğlu. 4 milyon coins'in altında bir coins alabilir miyiz bilmiyorum ama eğer alabilirsek gerçekten müthiş olur diyecektim. 3 milyon 692 bin coins'e yeni koyulmuş sanırım. Bir tane Hakan Çalhanoğlu vardı. Hemen tabii ki de ben ne yaptım? Hemen aldım arkadaşlar. Almayacak mıydım? Tabii ki aldım ama Hakan Çalhanoğlu ile ilgili bir sürprizim var tabii ki. Hemen Hakan'ı kadroya koyuyoruz. Ve Hakan Çalhanoğlu'nu arkadaşlar çalıştır dedikten sonra 1 milyon 800 bin coins'e 100 gen yaptık gitti arkadaşlar. Hakan Çalhanoğlu 1 milyon 800 bin coins'e 100 gen yaptık ve Hakan da 100 gen oldu. Ve şimdi sıradaki transferimiz Fenerbahçe'den bir transfer olacak. Fenerbahçeli oyuncu Ozan Tufan'ın oyunda 97'lik bir kartı var ve tabii ki de Ozan Tufan'ı da şimdi sizlerle beraber hemen orta sahamıza alacağız. Bence milli takıma da sonuna kadar oynamayı hak ediyor. Oynamayı hak eden bir iki kişi daha var. Hani bu kadroyu alamayıp oynamayı hak eden kim varsa yorumlara yazın bakalım, onları kalpleyeceğim. Eğer mantıklı yorumlar yazarsanız yorumları kalpleyeceğim arkadaşlar. Bu kadroyu benim almayıp oynamayı hak eden kim varsa yazın yorumlara. 2,5 milyon coins'e de Ozan Tufan'ı aldık ve hemen kadroya koyuyoruz. Ki daha kadro tamamlanmadı bu arada. Kadro tamamlandıktan sonra yoruma yazın. Bu arada 65 milyon kaldı bu coins. Ne oluyor böyle? Ne ara bitti ya? Kadronun yarısını kurduk, 65 milyon kaldı. Bu nedir? Coins'in hepsi bitti neredeyse. Her neyse arkadaşlar, sıradaki transferimiz tabii ki de Emre Kılınç olacak. Hemen Emre Kılınç'ı da alalım. 612 bin coins'e de Galatasaray'ın yıldızı Emre Kılınç'ı alıyoruz. Emre Kılınç Türkiye'de şu anda ilk 11 çıkmıyor sanırım ama ben şu an Türkiye'deki sol bekleri arkadaşlar, yani kusura bakmayın Türkler belki çok seviyor aranızda olabilir ama ben şu an Türkiye'de aday kadroya çağrılan sol bekleri sevmiyorum. Ve sol bekte bence sol kanat bek olarak hani defansı dörtleyip, defansı yani üçleyip stoperleri üçleyip sol kanat bekte Emre Kılınç oynasa bence daha mantıklı bile olur yani şu anki sol beklere göre. Tabi bu benim düşüncem arkadaşlar. Hemen arkadaşlar şöyle geliyoruz ve 7 milyon 600 bin coins'e Emre Kılınç'ı da 97 rating yaptık. Tabii ki bütün kartları animasyonlu olarak kullanıyoruz ve Emre Kılınç'ı da 97 rating yaptık. Biliyorsunuz arkadaşlar birinci stoperi almıştık ama ikinci stoperi almamıştık ve üçüncü stoperimiz de var ama önce ikinci stoperi alalım. İkinci stoperimiz Ozan Kabak olacak. 94 yani Kaan Ayhan Ozan Kabak konusunda burada gerçekten hani çok çok kararsızım ama Ozan Kabak olarak düşündüm ama Kaan Ayhan da tabii ki de olabilir. Ozan Kabak'ın 94'lük kartında 2 milyon 258 bin coins'i görmüş olduğunuz gibi aldık ve hemen ana sayfaya tekrardan geliyoruz. Ve şampiyon kadro takımımıza girdik. Buradan da hemen Ozan Kabak'a giriyoruz. Şimdi sizlerle beraber Ozan Kabak'a hemen 97 rating yapıyoruz tabii. Bütün oyuncularımız minimum 97 olacağını söylemiştim ve minimum bütün oyuncularımız zaten 97 gidiyor şu anda.
Ve Ozan Kabak da şu anda takıma katıldı ve takıma sadece katılmayan 3 tane oyuncu kaldı. Ve bunlardan birincisi Ahmet Kutucu olacak arkadaşlar. Bunu almak durumunda kaldım çünkü neden onu da söyleyeceğim şimdi. Ahmet Kutucu'yu alıyorum çünkü arkadaşlar oyunda yani gerçekten bu kadar iyi kartı olan bir santraforumuz yok bizim. Ve Burak Yılmaz'ın da bir tane bile özel kartı çıkmamış. Burada da dediğim gibi Ahmet Kutucu da kullanılabilir. Gerçek hayatta zaten Ahmet Kutucu oynamasını istemem. Ama oyunda gerçekten bu kadar özel kartı çıktığı için, bu kadar çok güzel bir kartı çıktığı için videoda da kullanmak istedim açıkçası. Bakalım fiyatı ne kadar. 1 milyon 320 bin coins'e Ahmet Kutucu'yu da alıyoruz arkadaşlar ve son transferimiz kaldı galiba ya da son iki transferimiz kaldı. Hemen Cengiz'i de alalım arkadaşlar. Artık bütün transferleri alıp topluca kadroya koyacağım. Cengiz Ünder 83 rating ama sizlere Cengiz Ünder'le ilgili çok güzel bir sürpriz sunacağım birazdan. Bunu sakın ama sakın unutmayın. Gerçekten Cengiz Ünder'le ilgili size muazzam bir sürpriz yapacağım biraz. 766 bin coins'e de Cengiz Ünder'i aldık ve arkadaşlar kadromuzun en pahalı oyuncularından birisi ve en yüksek reytingde oyuncularından birisi aynı zamanda. Zeki Çelik'le beraber Merih Demiral'ın da 101'lik kartını alıyoruz. Hemen stoperi seçtik ve Merih Demiral'ın da 101'lik kartı görmüş olduğunuz gibi. Zaten 8.5'a çıkmamıştı arkadaşlar. 8.5 996 var. 8.5 96 yani çok da fazla değil. 8 milyon 596 bine de Merih Demiral'ı aldık. Şimdi şu anda bütün kadromuz tamamen tamamlandı ve şimdi stopere Merih Demiral'ı diktik. Santrafor'a Ahmet Kutucu'yu diktik. Gerçekten oyunun çıkardığı inanılmaz özel bir kart. Ve sağ kanata da Cengiz Ünder'i dikeceğiz ama sağ kanata Cengiz Ünder'i dikmekle kalmayacağız. Sağ kanatta bir yargı dağıtacağız birazdan, hemen çalıştır diyoruz. Ve sağ kanatımızı görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar tamı tamına tamı tamına tamı tamına 13 milyon coins vererek 100 gen yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bu bölüm için harcadığım coins'in haddi hesabı yok. Oha, sadece 27 milyon coins'im kalmış. Abi ben bir video için mi aldım bu kadar? Arkadaşlar yemin ediyorum 125 milyon coins satın almıştım. Ben sadece bu video için almış olamam bunu. Coinsler tamamen bitti şu anda. İnanılmaz ve inanılmaz bir milli takım kadrosu kurduk ama Türkiye milli takım kadrosu. Ben o coinsleri bir şekilde toparlamaya çalışacağım ya da yine alacağım ama artık param kalmadı vallahi. Neyse arkadaşlar, çok önemli değil. Vallahi like atın. Gerçekten like atmazsanız ben daha fazla coins alacak durumum kalmıyor çünkü. Hani video gelemez. Ben gerçekten gelmesini istiyorum. Lütfen like atın arkadaşlar. Ne kadar like atarsanız o kadar coins alabilirim. Bu gerçekten doğru bu arada. Her neyse arkadaşlar, şimdi sizlerle beraber bir maç yapacağız ve rakibi Rusya olarak düşünüyoruz. Ve bakalım maçta başımıza neler gelecek. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz Yüzgen Hakan'ımız var, Yüzgen Cengiz'imiz var ve Yüzgenlik ya Yüzgen'in üstünde oyuncularımız var ve diğer bütün oyuncular 97 gen. Bayağı güzel bir kadro kurduk. Ben gerçekten bu videoda 110 milyon coins harcadım. Video öncesinde bayağı 30 milyon falan harcamışız. Ben bu kadar harcadığımızı bilmiyordum arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Her neyse şimdi sizlerle beraber buradan tek tek ilerlemesine gireceğiz ve bir tane maça gireceğiz. Bakalım maçta başımıza neler gelecek. Hemen oyna diyoruz ve eğer maçı kazanabilirsek Rusya'yı da o şekilde kazanmış olacağız. Bakalım neler olacak. Bizim takımımız burada görmüş olduğunuz gibi 119 gen 240 kimya ve rakibimizin takımında 114 gen 220 kimya. Zor bir rakip var. Rakipte Alman oyuncular var. Almanya Ligi'nden oyuncular var. Yani Almanlara karşı oynuyoruz biraz da. Bu arada ben bu videoyu ne zaman çekiyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Çarşamba günü çekiyorum. Daha Almanya maçı bile oynanmadan önce çekiyorum haberin.
Merih Demiral çok güzel bir kafayla indirdi topu. Ozan Tufan'dan da güzel pas Yusuf Yazıcı. Ahmet Kutucu'ya verdi. Ahmet Kutucu Cengiz Ünder. Cengiz Ünder. Yusuf Yazıcı'ya bir ara pası. Yusuf Yazıcı müthiş kaçtı. Yusuf Yazıcı'dan şut. Yusuf Yazıcı 1-0 öne geçiriyor şu an. Millilerimiz Rusya karşısında 1-0 önde. Yusuf Yazıcı'dan müthiş bir gol geldi ve Rusya karşısında 1-0 öne geçiyoruz. Bakalım daha neler neler göreceğiz. Cengiz Ünder'den de asist geldiğini unutmayalım. Helal olsun be. Leicester City'nin yeni yıldızı Cengiz Ünder. Müdahaleler yaptı ama topu kaybettik şu anda. Bailey'den çok güzel bir pas. Yaremchuk üst direkten döndü offside. Abi bu ne biçim bir pozisyondu. İnanılmaz korktum gerçekten. Çağlar Söyüncü'den bir pas şimdi. Çağlar Söyüncü, Hakan Çalhanoğlu. Ozan Tufan. Ozan Tufan Hakan kaçıyor. Hakan'a verdi şimdi. Hakan boşluk yakaladı. Hakan Çalhanoğlu arka direğe doğru bir orta. Cengiz Ünder uçan kafa vurdu. Kaleci Dragoski'den sekti. Yusuf Yazıcı vuramadı. Yusuf Yazıcı yine vuramadı. Şu an top Ozan Tufan'da kaldı. Çok tehlikeli bir atak geliyor şu anda. Ozan Tufan. Ozan uzaklardan yanlışlıkla aşırtma vurdum ama aşırtma ne alaka abi? Normal şuta bastım. Emre Kılınç'tan defans yapma çabaları yapamadı. Merih Demiral topu indirdi. Şimdi Çağlar alabilecek mi, alamadı. Daka dönüp vurdu Uğurcan Çakır. Mükemmel bir kurtarış be. Adamsın be Uğurcan Çakır. Milli gururumuz. Güzel bir kurtarış yaptı şimdi. Ozan Kabak. Ozan Kabak da çevirdi. Çağlar Söyüncü de çevirdi. Stoperlerimiz, defans hattımız müthiş. Rakip geliyor tekrardan. Şimdi Çağlar Söyüncü. Çağlar Söyüncü o topa müdahale edemeyecek. Merih Demiral yine bir kafayla müdahale. Harikasın. Yusuf Yazıcı şimdi geçmedi. Abi çok fazla gol kaçırdık. Bu arada yersek bayağı sinirlenirim şu anda. Hayır. Hayır abi, boş bir gol yiyeceğiz şu an yersek. Evet, Çağlar Söyüncü verdi pasını Yusuf Yazıcı'ya. Yusuf Yazıcı gidiyor. Yusuf Yazıcı şöyle bir pas Hakan Çalhanoğlu'na, mükemmel ötesi bir pas. Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu bir asist yapabilecek mi artık? Hakan'ın pası Cannavaro geçmedi. Geçti aslında, vuramadı. Ahmet Kutucu vuramadı ve maçın sonuna mı geldik? Ve arkadaşlar maçın sonuna geldik ve maçı 1-0 kazanıyoruz ve hemen kadromuzun bir son haline bakalım. Bakalım neler olacak. İnşallah videomuzun tahmini tutar. Şampiyon milli takım kadromuz. Yusuf Yazıcı'nın golüyle olmasa da, Cengiz Ünder'in asistiyle olmasa da Rusya'yı inşallah en azından 1-0 olsun bizim olsun diyoruz. Videodaki tahmin 1-0, bakalım neler olacak. Kadroyu da bu kadroyu kurmak için gerçekten arkadaşlar, yani canımı dişime taktım ve harcadığım coins'in gerçekten haddi hesabı yok. Umarım videoya like atarsınız ve yeniyseniz kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu tarz videoda kaçırmayın. Hoşçakalın, sizleri gerçekten çok seviyorum. Bunu da hiç unutmayın ve bay bay.